Burası tezgah. Şu an burada büyük bir tezgah var. Nasıl tezgah var onu anlatayım. Şimdi kaldığımız bina, iyi dinleyin. Yıllarca örgüt öldürmeye çalışıyor diyor. Adama bak diyor, bizim karargaha girmiş, 3 hilal dikmiş. La oğlum ister PKK'lı ol, ister FETÖ'cü ol, ne bok olursan ol. Bu ülke ve bütün insanlık tehlikede. Bizim dinimiz yüceliği buradan geliyor. Biz bütün insanlık adına feryat eder, cenk yaparız. Siz insan değil misiniz oğlum? Ne? Bu adamı orada öldürün, bu standı indirin. Onu yaptılar. Otomatik tüfeklerle binaya giriyorlar. Bina sallanıyor. YouTube'a girin. En son devletin resmi kurumlarını kullandılar. 4 tane hayal dosyayı hazırlayan, geriye dönük 2004'te beni pusuya aldıklarında ölen Sıdıka Tamer örgüt militanı. Ya şuculuk buculuk onun bunun soytarılığıdır ya. Müslümanlara yakışmaz kardeşim ya. Biz Müslümanlar bir bütünüz bütün. Sen şucusun yok et, sen bucusun yok et. O zaman ülkenin bütünlüğü yok edin. Hepiniz şucu bucusunuz. Neyse adam anahtarı alıyor. Yeri gasp ediyor. Bak tekrar söyleyeyim. Kirayı aldığı gün orayı gasp ediyor. Kendimi toparlayıp alışveriş yapıp bu malzemenin, yani önümüzde festival var. Yüklü miktarda malzeme hazırladığımı biliyorlar. O malzemeyi satıp bu binadan sağ salim çıkacağım. Örneğin. Sanki koskoca ülkede tek Müslüman vatansever benim. Ne yapıyor? Kilidi, göbeğini değiştiriyor. Binaya girişini engelliyor. Yağma ve gasp suçu var. Yağma. Kirayı aldığı gün savcılıkta kontratta geçiyor. Yolumu kesiyor, hastayım. Tezgaha düşürmeye çalışıyor. Tezgaha da tutturamıyor. Geri çekiliyorum. Burada can çekişiyorum. Oo baksana koskoca ülkede bir tane Müslüman kalmamış. Bir tane vatansever kalmamış. Savcılık takipsizlik verdi. Savcılık Kandil'in talimatını yerine getiriyor. FETÖ'cüler, PKK ve Süleymancıların dediğini yapıyor. Ve bu sefer malzemeyi yağmalatıyorlar. Yukarının kilidini kırıyor. Bu adam dayanamaz. Bu adam dayanamaz. Çünkü niye? O malzemeye kendi canı kıdım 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 biriktirdi. Bu devlete, bu millete bir şey olmasın. Allah rızası için büyük bir firmayı kuracak malzemeyi topladığımı biliyorlar. Oraya gidersem deli, saldırgan, psikopat diyecekler. Ruh sağlığını alacaklar. İşte burada çöp biriktirdi, mal sahiplerine zarar verdi, şudur budur diyecekler. Kaçtıkları zaman bina sallanıyor. 7 katlı bina, kapı kırılıyor. Hesabını siz yapın. Yani sizin yaptığınızda Cenab-ı Allah dayanmıyor aslında. Sizin haberiniz yok. Ne? Son kurbanı size vermem, hepinizi kurban ederim diye bina sallanıyor. Son kurban. 7 katlı. Bu olaylar, şimdi olay nereye gidecek? Onu anlatayım.
Ben burada can çekişiyorum. Onlar da küfürler, hakaretler, bir vasi tayin etmiş devlet. Neden? Alanya'daki yeri yağmaladılar. Batıdan doğuya gittim, askeriye saldıracaklar. Özgürlüğümü elimden aldılar. Güvenilir birine ihtiyacım vardı. Yıllardan beri birbirimizi tanıdığımız vasimi şey yaptım. Bu sefer vasiyi devre dışı bırakıyor. Tehdit ediyorlar. Düşün, devletin birimine gidiyor, kovuyorlar, kovuyorlar. Ya nasıl olur? Vallahi mahkeme kararıyla vasi tayin etmiş. Yani sen bunun hakkını savunma, biz bu kurbanı alacağız gibisine. Allah da sizi sonunda kurban edecek. Her neyse. Üst katı yağmaladılar. Çer çöpü dama attılar mı? Şimdi o çer çöpe karşılık onu bahane edecekler. Malzemenizi alabilmeniz için yüklü miktarda borcunuz var diyecekler. Ya sen yanlışın olma. Yani gasp ettikleri yerin kirasını mı isteyecekler? He. Peki senin uğrattıkları zarar yok, biz insan değiliz. Vallahi bizi insan yerine almıyor. Ya adam iş yerini, kilidini değiştirir. Gasp ederse sana zararını vermek zorunda. Hem de çok ağır bir suç. Ya ne suçu? Şimdi yine arıyorlar. Ben açmıyorum. Sinir krizi geçiriyorum. Tezgaha düşürecekler. Vasiyi arıyorlar. Gelin malzemenizi alın. Çer çöpü alın. Aşağı ikinci kata göz koydu. Orada devlete ait bilgiler var. Hard diskler var. Şu var, bu var. Çok pahalı malzemeler var. 1,5 milyar. Eski parayla. 1,5 trilyon malzemeyi gasp ettiler. Şimdi 4 yıl boyunca kıdım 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 biriktiriyorum. Allah rızası için büyük bir yer yapalım. Şehitlerimizin cennet bahçesini kirlettiler. Dünya o yüzden kirlenip yok oluyor. Tekrar söyleyeyim. Şehitlerimizin cennet bahçesini kirlettiler. Bakın bayrağı koparıp kellesinden ayırdı. Devletin resmi kurumlarını kullanıyor bütün darbeciler. Ve devletin resmi kurumlarının kullanılması demek hepiniz bu suça ortaksınız. Hiçbiriniz iflah olmazsınız. Ve dayanamayayım, oraya gideyim. Oraya gittiğimde tezgaha düşürecekler. Ya kilidini vermediğin yerin sen kirasını alamazsın, hem zarara uğratıyor. Neden? Çünkü önümüzde Portakal Festivali vardı. İkinci defa söylüyorum. Orada 2 günde bu adamın elinde kıymetli 400'den fazla benim bildiğim bir şey var. Ya vazo vardı. Düşün. Alışverişini engelliyorlar, yolunu kesiyorlar, sırtından vuruyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. Sen de bu ülkeye bir şey olmasın diye bir de özgürlüğünü elinden alıyorlar. Vasi tayin ediyorlar, vasiyi tehdit zoruyla devre dışı bırakıyorlar. Bütün elin kolun bağlı bütün örgütlere de son kurbanı alın da bu ülkeyi ortadan tarihten silelim. Bir valiyi kullandılar, doğuyu alt üst ettiler. Şimdiki valiyi kullanıp darbeyi tamamlayıp batıyı alt üst ediyor. Peki bu işte trilyonluk bir servet dönerken temelinde ne var diyeceksin. Temelini anlamadınız mı?
Beni ortadan kaldıracaklar. Bütün örgütleri, FETÖ'cüler, Süleymancılar, PKK, CHP, HDP, AKP'si dahil hepsini aynı anda halkı galyana getirip ayaklandıracaklar. Ve son darbeyi tamamlayacak. Çünkü hiçbiriniz kendinizde olmadığınız için yok eden de sizsiniz, yok olacak olan da sizsiniz. Ben hayattayken umut var. Ve ona uğraşıyorlar. Şimdi aşağıdaki malzemeyi yağmalarken içinizde bir tane adam yok mu? Değerli bir tane siyasetçi olur. Ben ağır sözleri söylüyorum. Kötü, yani siz o kötülersen sorun değil. Size minnet etmem o zalimle. Ama değilseniz de sorun değil. Kardeşim böyle böyle bir durum var. Abimizi tezgaha düşürecekler. Bu olayda trilyonluk bir servet dönüyor. Bu adam kötüyse zaten her taraf kötü. Niçin yıllardan beri 34 yıl boyunca bu adamı hiçbir yerde barındırmıyor? Bir lokma ekmek vermiyor. Senaryo üstüne senaryo çevirirken biz yarın dünya aleme ne diyeceğiz? Dünya alem gelecek bu ülke, bu adam, bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek. Depremler, afetler, dünya kendi kendine infilak edecek. Biz dünyanın dengesi bozuldu ve yaptığımız araştırmalarda biz bunu bulduk. Ama siz bulduğunuzu yok etmişsiniz. Bulduğunuzu yok etmişsiniz dermanı yıllarca. Ya kusura bakmayın, bu Müslüman. Bu kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan gerçek bir Müslüman. Siz hangi dinin mensuplarsınız? Koskoca ülkede 10 tane Müslüman çıkmadıysa zaten kökten yok olmuşsunuz. Gelen bela ve musibet işin bahanesi beni ortadan kaldırmaya çalışıyor. Şimdi gasp edilen, yağmalanan o haklar öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların hakları. Bu da şehitlerimizin kanı. 34 yıldır biz ezberledik. O dünyaya zulüm yayacaklar. Erzin'de de aynısını yaptı. Alanya'da ondan da önce. Sonra bedelinde bu ülkeye devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kestiler. Ve çok korkunç felaketler var. Siz kendi sadakanızı kendi elinizle zalimlere veriyorsunuz. Sizi yok etsin. Benim bir şeyim yok ki. Ben Allah için bir şey yapabilirsem ben o kadarlık Müslümanım. Sizin sadakanızı verirsem, bu ülkenin değerli vatan evlatlarının sadakasını verirsem rahmet melekleri gelip onları koruyor. Yine bizim bir şeyimiz yok. Sadece niyet ve gayret. Herkes çalmanın, çırpmanın, yok etmenin peşindeyken biz de bu kafası kırıkları nasıl kurtarırız? Onun peşindeyiz ama kurtuluşu olmayan bir duruma geldi. Yani beni tezgaha çekecekler, burada öldürtecek. Onların da yedi sülalesini ortadan kaldırıyor. O kullanılan kişiler yok mu? Ya şimdi ben öldürdükten sonra, o malzemeyi yağmaladıktan sonra, Türkiye ayaklandıktan sonra gelip bu itlerin yedi sülalesini paramparça etseniz, Bir işe yarar mı? Yok. Depremde de aynısını yaptınız. Yolumuzu kesiyorsun, sırtımızdan vuruyor. O kadar masum insan gidecek. Deprem, yani her şey bitti, deprem zuhur edecek. Görüntüyle aptallar meşgul olur. Hakikatte bilenler de 3 kuruşa bizi satıyor. Ya orduyla gittiniz, bir canı geri getiremediniz ha. Ne 43 bini, ne hali ya. Vali biliyordu, valiye gittim, en ağır küfürler ettim giden valiye. Lan oğlum bu vatan varsa, bu vatanın evlatları varsa sizin makamınız, mevkiniz var. Yoksa kim sizi, yani orada söyledim, burada söyleyeyim, şeyine takar dedim. Yani o an gidecek canları Cenab-ı Allah gösterince bizim gözümüz bir şey görmez. Kim olursa olsun. Başsavcıya gidiyorum, AKP binasına gidiyorum, MHP'ye gidiyorum, valiliğe gidiyorum, emniyet amirin, müdürün yanına gittim, müdürü şeye gitmiş. Ankara'ya dünyayı kurtarmaya. Doğu komple gidecek. Dedim geldiğinde bu dosyayı ver, MHP'ye bıraktım. Dedim Doğu alt üst olacak. Hepsi bile bile o kadar insanı toprağa mı verdi? Evet, 3 kuruş için şimdi Batı'yı verecekler. Beni de engel gördükleri için tezgaha çekip öldürecekler. Ve aynı anda bütün örgütleri ayaklandıracaklar, darbeyi tamamlayacaklar.